Arkadaşlar merhaba. 2025 yılının Ocak ayında toplam 10 kitap okudum. Bu 10 kitap 1309 sayfa yapmaktadır. Şimdi o kitapları sayarak başlayalım. 1. Cahit Zarifoğlu, Yedi Güzel Adam. 2. Cevdet Karal, Büyük Kekeme ve Cebrail'in Yakarışı. 3. Faruk Duman, Av Dönüşleri. 4. Muhammed Enis Özel, Alayına Şiir. 5. Murat Gülsoy, Bu Kitabı Çalın. 6. Necati Tosuner, Güneş Giderken. 7. Orhan Duru, Fırtına. 8. Sevgi Yerlioğlu, Av Gürültüsü. 9. Yekta Kopan, Aşk Mutfağından Yalnızlık Tarifleri. 10. Yücel Kayran, Stasis. Sevgili arkadaşlar, biraz önce saydığım 10 kitaptan toplam 376 alıntıyı sizler için tek bir video haline getirdim. İyi seyirler diliyorum. Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın. Cahit Zarifoğlu.